Merhaba değerli Ritapos kullanıcıları. Bugünkü videomuzun konusu ürün ekleme ve düzenleme. Önceki eğitimlerde eklediğimiz grupların birini seçerek başladığınız ürün ekleme formunda daha önce eklemediğiniz bir grup eklemek için yeni grup seçimin devamındaki yeni ürün grubu ekle tuşunu kullanabilirsiniz. Grup seçiminden sonra ürün ismini ve fiyat bilgilerini girmeniz gerekmektedir. Fiyat bilgilerinden alış fiyatı daha sonra reçetelerden de hesaplanılabilecek bir alandır. Ancak reçete kullanmak istemezseniz bu alanı kendi hesabınıza göre de doldurabilirsiniz. Satış fiyatı normal ise doldurmak zorunda olduğunuz tek fiyat bilgisidir. Menüde ve sipariş içeriğinde kullanılacaktır. Satış fiyatı özel ise Happy Hour gibi özel zamanlarda sistemde kullanılacak olan fiyattır. Boş kalması durumunda satış fiyatı normal kullanılmaktadır. Formun devamında yer alan akordeon kartlar içerisinde yer alan detaylar bölümünde ürününüz için açıklama, alerjen uyarısı, vergi ve bunun gibi alanları girebilirsiniz. Ürün içeriği hakkında müşterilerinizin merak edebileceği konuları yazabileceğiniz bir alandır. Açıklama alanı size ücretsiz olarak sunduğumuz QR menü içerisinde müşterilerinize gösterilecektir. Sık tercih edilen bir ürün mü alanını hayır ya da evet olarak seçebilirsiniz. Evet şeklinde seçilen ürünler yeni sipariş ekleme ekranında en önde konumlanacağı için sipariş alma sırasında çalışanların işini kolaylaştıracaktır. Alerjen uyarılarını hem çalışanlarınıza hem de QR menüde müşterilerinize gösterebileceğiniz alandır. Birden fazla seçmek için CTRL tuşuna basmanız gerekmektedir. Alerjen uyarıları size ücretsiz olarak sunduğumuz QR menü içerisinde müşterilerinize gösterilecektir. QR menüdeki alerjen uyarısı, vergi alanı, vergi oranını girebileceğiniz bir alandır. Ve ödeme kaydedici cihazlar için mali yükümlülüklerinizi belirtmektedir. Barkod alanı ise sipariş ekleme sırasında ürün barkodlarını okutarak ürünleri bulmanızı sağlayacaktır. Barkodları girilen ürünleri yeni sipariş ekleme ekranının en üst kısmında bulunan arama bölümü seçiliyken barkod okuyucunuz ile okutabilirsiniz. Ürün gruplarından hatırlayacağınız ekran yazıcı seçimi ile ilgili ürün grubu içerisindeki tüm ürünleri etkilemektedir. Eğer ürün grubu içerisinde şu an girdiğimiz, düzenlediğimiz ürün için farklı bir ekran yazıcı tanımlamak istiyorsak buradaki alanı düzenleyebiliriz. Yeni sipariş ekleme ekranı, akordeon kartları içerisinde yer alan varyans ve ek ürünler bölümleri daha sonraki eğitimlerde detaylıca anlatılacaktır.
Eklenen ürünler tablo şeklinde ürünler sayfasında listelenmektedir. Ürün grubu, ismi, fiyat bilgileri ve işlemler şeklinde sütunlar halinde ürünlerin bazı bilgilerini görebilirsiniz. Tablo üzerinden fiyat bilgilerini de düzenleyebilirsiniz. Fiyat bilgisini değiştirmek istediğiniz ürünün yeni fiyatını ilgili alana girip kaydet tuşu anlamına gelen mavi ikona tıklayabilirsiniz. Ürünün ismi, grubu gibi ürün ekleme formunda girilen detayları düzenleme içinse satırın sonundaki düzenle tuşuna basabilir, ürünü sistemden kaldırmak içinse 3 nokta ile açılan menü içerisinde sil tuşuna basabilirsiniz. Satırın en sonunda ise ürün tipine uygun olarak A, V ve F harflerini görebilirsiniz. A. Alerjen, V. Varyans, F. Franchise anlamına gelmektedir. Tablonun sağ üstünde yer alan göster tuşuyla ürün listenizin farklı kolonlarını görüp kolayca işlemler yapabilirsiniz. Tablonun sağ üstünde yer alan ve aşağı doğru açılan işlemler tuşu ile ürünleriniz üzerinde topluca işlemler yapabilirsiniz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.